Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Özgür Avcı, yani kardeşim dediğim bir insan. Yana öteki tarafımda da Kaan, o da <laughs> öz ve öz kardeşim. Ee, Kaan, e, ilk videodan sonra biraz heyecanımızı attık. Ee, yanım öz, yanımıza dahil olan Özgür oldu. Özgür katıldı. Ya Özgür'e de oyun öğrettik. Özgür yeni başladı.
Tamam.
Özgür bir selam ver.
Selamünaleyküm gençler.
Ee, ilk videoda ben şey fark ettim. Biraz hatalarımız olmuş. Kusura bakmayın. Bir de ee, nasıl diyeyim?
Videoyu dondurmuşsun Ali. Ali videoyu dondurmuşsun. Yanlışlık yapmışsın.
İşte tamam, evet, sen sus Özgür.
Oğlum sen hilecisin hile.
Ben o videoyu dondurmuşum ama şeyde dondurmuşum. Bak atla Özgür, aşağı atla.
Atlama atlama dur atlama.
Atla aşağı. Ha gördüm, atla, ha gördün beni. Yürü.
Gördüm gel.
Koş. Kaan senin arkandayız, bekle.
Bekle.
Kaan'ı takip et bak, Kaan önde koşuyor. Koş. Gel, sokma boşuna.
Seni tak.
Koş Kaan. Koş lan koş. Al orada pantolonla ayakkabı var.
Bekle.
Hadi koş koş. Neyse. Kaan.
Neredesin?
Gel gel dolan. Dolan. Lan dolan. Neyse bırak bırak bırak, ben alırım. Gel gel gel. Siz şeye çıkın. Kaan, Kaan arkanda, Kaan takip et. Kaan'ı takip et. Arkanda Kaan. Siz daha çıka durun.
Nerede?
Kaan şuna göster. Kaan şuna göster.
Nerede? Yana geleyim mi?
Hayır.
Geldim.
Gelme oğlum.
Geldim geldim.
Salak çocuk, gelme diyorum. Neyse Kaan'ı takip etmedin. Kaan'ı takip et dedim. Koş. Lan.
Neredesin? Dur dur.
Çabuk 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 gel. Dağa çık çabuk.
Senden ayrılamam bugün.
Kaan bekle. Gel Özgür hadi.
Geldim.
Başlıyoruz bak, arkanda kimse var mı? Git sen git. Ben seni koruyorum. Kaan'ı takip et. Git. Kaan sıkan var mı? Git Kaan'ı takip et.
Nerede kal?
Ateş etme. Ay ateş etme diyorum ya. İkidir. Çok salakça bir şey diyorum. Ok atma Kaan'a bak, döverim şimdi. Alttaki chest'i ben alırım, siz gidin.
Nerede kal? Beklemiyor.
Özgür bir daha atma.
Ne? Kaybettim sizi Ali.
Bekle, Kaan'ın orada ismi yazıyor.
Tamam çık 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 çık. Bekle orada bekle. Kaan ağaçtan ta şey yap. Crafting table yap.
Adam sıkıyor beni adam.
Neredesin?
En tepede. Aa adam öldürdü.
Salak. Kaan var orada öküz.
Aa adam beni öldürdü.
Yalan atma.
Yemin ederim Allah bin belen versin ki.
Salak ya. Kaan bekle. Arkandayım.
Ki Aras baba attı.
Ya Özgür ya. İkidir yapıyorsun. Neyse at zırhı at.
Ne?
Z- üstündeki zırhı at diyorum. Üstündeki zırhı at.
Kim ben mi? Ali bu oynamıyor ya.
Üstündeki zırhı at.
Kendi, Ali kendi kurduğumuz bölüme gidelim ya. Yoksa ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Dur chest'e attım.
Ben gidiyorum.
Tamam chest'e attım ben de bir şeyler işte.
Ali.
Ha
Ya kendi bölümümüze gidelim ya, o çocuğun kurdu.
tamam.
Çıkın hadi.
Ya Özgür izle işte bizi. Satıcılık yapma bak. Taş kılıcım oldu. Al pantolon var demir pantolon.
Hayır bittikten, bittikten sonra gideceğiz.
Kim sıktı? Orada demir pantolon var. Demir giyin çabuk. Crafting table var. Dur crafting table'ı koyacağım. İki tane demir kılıç yapacağım. Ay demir. Tamam diyorum ya iki tane yapacağım. Bekle. Al. Al. Attım. Yürü. Hayır sende kalsın lazım olur.
Ya bu yerde okul yok ki.
Yürü gel. Demir var demir. Kim ok attı?
Ben.
Özgür nerede adam var?
Hiçbir yerde.
Özgür sen hep bizi takip et.
Arkadaşlar.
Yok. Gel gel gel. Yok. Gel değme bile. Yavaş in.
Öleceksin.
Yok. Gel. Ben yok dedim açmana gerek yok.
Açıyor işte.
Özgür onları tuzağa düşürelim. Sen demir pantolonu giyin ha. Benden çok uzaklaşma. Lan geri zekalı işte. Gel şuraya ya. Mal önündeyim ben. Açtım abim gel şuraya açtım. Ya açtım açtım.
Sus, camın oradayım. Neyse bana bir daha okla sıkma, eline kılıcı al.
Dikkat et, ileri T N T kurmuşlar, haberin olsun.
Ya bak chest'i açma diyorum sana. Örümcek ağı var, dikkat et. Açma abim açma, camdan gel. Özgür nerede adam var? En yakın adam. Uç biraz, biraz havada kal.
iki yüz metre ilerimizde.
Yok yok bekle, yavaş git. Sonra öleceksin. Yanımdan ayrılma işte.
Niye beni öldürdünüz? Bakın. Önünüzde yedi kişi var.
Özgür, ee, buradan Ömer Demir'e çok selamlar. Selam yollayın demiş. Ömer Demir'i çok seviyoruz. <laughs> İş, İnşallah İnşallah ya bizim de bir tane fanımız var yani.
Ömer Demir kim acaba? Ay sorması.
<laughs> İnşallah <laughs> Ömer de yanımıza gelecek. Bak ya kim vuruyor?
Ömer kim? Junior Ömer kim?
Geri zekalısın. Yavaş yürü. Yavaş yürü. Beni takip et.
Ali Ömer kim?
Özgür kaç metre ileride adam?
Tam dibinizde saklanmış şu toprakların altına.
Yok yok. Sen de demir set al. Özgür. Al karpuz attım.
Ne yaptın?
Adam var mı ileride?
Var dibinde dibinde dibinde. Altı saklanmış.
Şurada bek ya sus, şurada bir delik var Kaan, dikkat et. Ee, nasıl diyeyim Özgür sana? Ömer Demir'e selam yolla bakalım.
Ömer Demir kim?
Lan sen yolla.
Ben tanımadığım kişiye selam yollayamam kardeş.
Sana ne dedim ben Kaan? Benden uzaklaşma diyorum, seni döveceğim bak. Sen hadi Ka- Özgür yolla.
Oyunda mı kötü? Buradan Ömer Demirlere çok selamlar.
Ömer Demir, Demir.
Demir mi?
Evet.
Bir fanımız var, o da senin kuzenin.
<laughs> Niye çaktırıyor? Kırma gel.
O da kuzenin zorla fan yaptı.
Yemek ya, aç kalma.
O yirmi dokuz kişi izledi ya sizin şeyinizi. Hepsini de ben izledim.
Ya abim sana diyorum bir daha sen benden ayrıl da dayağı ye. Sonra ölünce de ka- kaç git, o zaman daha çok dayağı ye.
Ali.
Adam var, adam var, adam var.
Bir de seni öldürüp kaçıyormuş.
Tamam.
Ali.
Aa burada bak, yer altındaydı.
Ali. Abim.
Ha?
Kaan bir de seni öldürüp kaçıyormuş. Bütün her şeyini alıyormuş.
Kazma, kazma.
Bir dakika. Yere çakıldı. Aha, dünyadan aşağı düşmüş. Öyle bir şey yapamaz Özgürcüm. Götü yemez.
Ben döveydim. Ben olsam şu an seni öldürmüştüm. Her şeyini almıştım.
<laughs> Sonra ağzına sıçmıştım. Neyse bir dakika dur. Bir dakika.
Bir dakika lan.
Şey, videoyu unutmayayım.
Hadi bir dakika diyorum da iki dakika olmaz mı?
Şimdi senin videoyu. Özgür nerede adam var?
Ah, ah tam karşında, Allah bin belanı versin ki.
He?
Tam karşında. Bak tepeye çıkıyor tepe.
O adam mı lan? O adam mı?
Gördün mü?
Seni görüyorum. Ya salaksın işte.
Öküz adam sıkıyor, adam adam.
Dur. Bekle, gel aşağı gel. Aşağı gel bak, aşağı gel. Ok atarsa düşeriz, aşağı gel. Neyse dur, sen onu oyala, ben etrafından dolaşacağım. Beni gördü mü?
Görmedi, devam.
Of vurdu. Gitme gitme. Ben onu vururum. Vururum ben onu. Ma gitme, gördü gördü, gitme. Özgür arkadan adam geliyor mu ona bak sen.
Hayır.
Kan git. Adam yüksekte olmasa. Kan git. Git kö- git derken öyle av, aferin. Bekle gidiyorum. Gördün mü beni?
Gördüm ve de.
Bekle Kaan dayan. Canın kaç?
Dibinde.
Kaçtı. Gel yukarı gel yukarı. Yukarı gel yukarı. Ha. Neyse dikkat et.
Kaan burada.
Boş ver. Alan aldı zaten. <laughs> Yürü, sana diyorum ki chest açma bak gide. Ye ye hadi. Ne o kadar mı yemeğin var? Lav var ha, dikkat et. Gel.
Özgür adam var mı?
Yok.
Hayır. Gel gemiye gidelim gel. Gel abim gel. Gel abim gel. Sudan gel işte ya.
Ali takım altı kişi kaldı.
Kaç kişi kaldık?
altı.
Biliyorum Özgür.
Ama burada sekiz yazıyor.
Bak chest açıyor hala. Hala chest açıyor ya. Bak ya döveceğim seni şimdi ha.
üç kişi kaldı. dört, beş, altı, yedi.
Yedi kişiyiz mal. Gel. Bak döverim şimdi seni. Harbi diyorum kalkıp döveceğim. Geri zekalı ya.
Ne yaptı yine?
Mama konuşuyor. Bak hala ya. Allah'ım ağzına az kaldı bu çocuğun. Paralayacağım ama. Biri buraya gelmiş.
O da sana sıkacak.
Sik, aa, bir şey daha yazmış hatta. Neyse şu yünü kıralım.
Bak ne yazmış. <laughs>
Çık çabuk çık. Lan öküz şuradan çıksana. Kırma tabelayı bırak.
Kır lan şunu.
Ponk ponk. Neyse bak ya bak. Allah'ıma seni döverim. Bak harbi diyorum döverim. Gel şuraya. Adam gör gelecek şimdi. Geri zekalı ok atacak yalvaracak sonra.
Ticari yapmayın, beklemede kalmayın.
Adamı Hunger Games'in dışına atmış vay. Nasıl gittik ki bu salak? Cam kırılmıyor.
Kaan sana sıkıyor, dikkat et.
Hayır.
Adamlara gidin bakayım nerede diye.
Aynen gemiye gelen var mı?
Aa, oyundan çıktım yanlışlıkla.
Dayağı yersin.
Yemin ederim çıktım.
Olan Özgür. Olan Özgür. Neyse bizimle konuş o zaman.
Bak bak. Odasına götür. Götür odasına.
Hmm.
Nerede adam? Kaan. Kaan. Attım. Neyse al altın elmanın birini atayım da. Özgür.
Bir sus lan.
Ha konuş oğlum ya. Biraz sesli konuş.
Canım sıkılıyor.
Bowling Steam. Diğer maç bir dakika sonra. Adam var. Dur dur dur. Dur. Onu öldüreceğim şimdi. Diğer maça gelemesin yavşak.
Öldürme.
Nefessiz kalsın. Neyse onu alacağım zaten diğer maçta. Kaan kaç. Kaan koş. Kaan.
Hani bir bağırma ya.
Kaan bana ateş etme, dayağı yersin. Mal Pokemon bizden. Dördüncü kişi kim Allah aşkına?
Kaç kişisiniz oyunda toplam? Kaç kişi kaldınız?
Neyse Kaan git şunun arkasından da al. E, Pokemon'a değil de en sağda bir adam daha var. Koş. Koş. Dal onun arkasına. Kaan arkanda adam var. Kaan. Özgür.
Ne var? Kapat anne ettirme. Baba orada niye ruhun el Fatiha yazıyorlar mezarın üstüne? Baba.
Ne oğlum ne?
Vurar mı?
Ruh, niye orada ruhun el Fatiha yazıyorlar üstüne?
Kazandım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yine mallık yaptım <laughs> herhalde. Videoyu durdurdum ama çok heyecanlıydım. Kusura bakmayın. Tekrardan özür dilerim. İyi akşamlar arkadaşlar.